Tabii e, burada e, malum hocam daha demin bahsetti, çek cezaları kalktı.
Evet.
E, çek cezaları kalktı. Uygulamalarda e, herhalde savcı ve hakim arkadaşların e, bizzatihi on yıllık e,
Evet.
Uyarlamasıyla Yargıtay'daki o dosyalarda biraz problem çıkıyor.
e, on yıllık
Yani biraz daha vakit alıyor. Yargıtay'da şimdi bir an evvel dosyaları yerel mahkemelere gönderip e, uyarlama yapılıp içeride ise çıkacak.
Evet.
E, o şekilde.
hı hı. Yani o, o özür dilerim.
Peki. Buyurun.
E, bununla alakalı e, direkt artık e, üç yıl içerisinde o zaman aşımını geçirmeden, kambiyo vasfını yitirmeden savcılığa başvurulduğunda savcı bizzat çek açma yasağı, on yıllık çek açma yasağı uygulayacak. Hiç artık mahkeme safahatı zaten kalmayacak.
Ben yine çekle ilgili şöyle bir şey söylemek istiyorum. Uygulamada e, sıkça rastlanan hani e, bir hizmet veriyorsunuz veya bir mal teslimi oluyor. İşte çek de kargo ile geliyor veya işte birisinin aracılığıyla getiriyor. Aslında burada çok e, basitmiş gibi gözüküyor ama eğer e, çek keşidecisi yetkili olmayan birisi bu imzayı atmışsa ki e, genelde de karşımıza çıkıyor.
Evet.
Çeki alan ve bunu icra takibine koyan ciddi anlamda suç işlemiş oluyor. İmza gerçek yetkilisine ait olmadığı için çok güç durumlarda kalabiliyor ve dolandırıcılık ve resmi evraktan dolayı e, ceza almış olan tanıdığım kişiler var.
Evet.
Buna da çok dikkat etsinler. Muhakkak bizzat yetkili kişi kendi gözleri önünde bu imzayı attıktan sonra çeki alsınlar.
Evet, çok doğru söylüyorsunuz bu konuda.
Muteberliği ancak öyle algısı tabii.
Evet, aydınlatmış olduk.
E, şimdi e, yine dikkatimi celbetti de e, ekranda da yansıdı. Artık banka memurlarına dahi e, bu yeni çeklerin kimlere verileceği, kimler bu çekleri kullanabileceği yönünde ceza müeyyideler de gelmeye başladı. Yani artık taciri yönlendirecek bankacı, tacire, e, tacir o, tacir birisine tacir olmayan çek yaprağını kullandırmayacak. E, yani onunla alakalı verirse ve bununla alakalı kusuru varsa katiyetle ilgili banka memurunun da cezai sorumluluğu söz konusu.
Evet.
E, değişen artı yeniliklerden bir tanesi daha.
Evet. Peki şimdi e, Fırat Bey, ekonomik suça ekonomik ceza verilsin ilkesiyle e, ceza kaldırıldı, hapis cezası kaldırıldı. Fakat e, yeni Türk Ticaret Kanunu'nda birçok maddede artık hapis cezası da var. Bu bir tezatlık değil mi sizce?
Evet, tezatlık. E, e, ya evet, bu konu inanın ki defaatle geldi.
Evet.
Ee, şeyde de e, yeni kanunumuzun da hazırlanmasında önce hocamız Tekin Alp Hoca da bahsetti. Ee, şimdi tek şöyle söyleyelim. Daha demin de çek cezalarında bahsettim. Çekin bedelinin ödenmeyişi doğru bir ekonomik suçtur. Fakat yeni ticaret kanununda yanlış bilanço, Yanlış karlılık veyahut da bir serbest meslek erbabı gibi bir avukatın e, avukatlık kanununa aykırı hareketleri, bir doktorun hastasıyla alakalı ilişkisinde e, Türk Tabipler Birliği'nin yönergelerine e, karşı aykırı hareketi, mesleğe aykırı hareketi gibi.
Evet.
Şimdi tacirlerin de mesleki teamül, kanunun emredici hükümlerine aykırı davranması nereyi ilgilendiriyor?
Evet.
Kamuyu ilgilendiriyor.
Kamuyu, doğru.
Bu katiyetle ekonomik suç olarak algılanmaması lazım. Pek tabii ki ticari şirkette e, yanlış, e, gerçeğe aykırı bir düzenlemeyi, bir e, bilançoyu beyan etmek e, nihayetinde kamunun, yani biz bizlerin zararı. Şimdi şahıs kendi e, kar etsin diye şirketiyle alakalı e, paralar çekiyor, borçlandırıyor şirketi. E, nihayetinde ben ona hep şöyle örnek veriyorum. Belki çok fevkinde de olabilir ama banka hortum olayları vardı. Bundan geçmiş e, yakın tarihlerde çok iyi biliyorsunuz.
Evet. Tabii.
Bir bankanın sahibi eğer bir aile ise, bir grupsa çok iyi de oradan kredi çekme hakkı vardı. İstediği gibi bankanın imkanlarını kullanma hakkı vardı. E, B D D K ne yaptı yeni sistemde? Kısıtladı. Yok arkadaşım dedi. Doğru olanı. Para benim, devletin, milli. Sen sadece bununla alakalı üçüncü kişilerle aramda bir e, organizasyonsun, bir köprüsün.
Köprü. Evet.
Bu parayı benim direktiflerimle, benim kontrolümün altında kullanman lazım dedi. E buna bankacılık sektörü ilk etapta çok tepki gösterdi. Böyle olmaz, bu tür işte sektörde sıkıntı yaşarız gibi. Ama bakın şu an e, bankaların batması gibi bir olay söz konusu değil. Bir de üstüne üstlük e, krizdeki durumdan çok daha artı e, devam ediyorlar. Bunu mikro manada düşündüğümüzde aslında yeni ticaret kanunu diyor ki arkadaşım sen ticaret yapmak istiyorsan sosyal devlet ilkesi gereği nasıl battığında aciz vesikasıyla ben senin borçlarını karşılıyorsam sen benim uyguladığım kanunlar e, düzeninde ticari şirket kurma hakkın var. Ama unutma, şirket organizasyonu kamu ilgilendirirden dolayı benim gölgemde iş yapıyorsun ve bundan dolayı da bana karşı sorumluluğunu yerine getirmen lazım.
Evet.
Yani bundan tevellütte pek tabii ki e, tacirin hapis cezası olmasında e, ben belki biraz çok şeyli gidiyorum, yani sert söylüyorum ama uygulamalarla zaten bunlar yumuşatılacaktır kanaatindeyim. Fakat basiretli adı üstünde eski şu anki yürürlükteki e, ticaret kanunumuzun gibi e, bahsettiği gibi basiretli şekilde davranması şart.
Evet.
Aksi takdirde çıkan para yine halkın cebinden çıkıyor. İşçiler e, mağdur oluyor. Efendime söyleyeyim, batak şirketler olunca e, buna e, ticari ilişkide olan diğer şirketlerin batma durumu söz konusu oluyor. Bu bir silsile.
Evet.
Peki şimdi e, Fırat Bey, çok fazla mail alıyorum. E, tacir ve tacir olmayan çeki soruyorlar, tekrar bir anlatabilir mi Fırat Bey diye.
Hay hay. Hay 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 hay.
Bunu bir bize kısaca bir anlatabilir misiniz? Sonra birkaç tane daha soru var, onları da soracağım.
Hay hay. Tacir, tacir olmayan. Şimdi daha demin de zaten gözüktü. Şirketle e, bu çeklerin üzerinde yeşille gözüken tacir e, ibaresi vardır.
Evet.
Bunu sadece ticari şirketler kullanabilir. Şirketlere münhasır çek yapraklarıdır bunlar. Tacir olmayanlar ise bizim gibi e, serbest meslek erbabı olunabilir. Anlatabildim mi? Kişi veya çek bir bankada bir mevduat hesabı olan bir e, şahıs e, çekle bir takım ödemelerini yapabilir. Bunlar da tacir olmayan, yani ticaretle ilişkisi yok ama e, çek kurumunu kullanmak isteyen kimseler, e, tacir olmayanlar da bunlara deniliyor.
Evet. Evet.
<laughs>
Peki bu hamiline mevzu biraz karışmış. Hamiline olunca, e, yazılınca hapis cezası var diye.
e, evet, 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 evet.
Bunu da tekrar böyle altını çizerek.
Bununla alakalı tepki gel, evet, bununla alakalı tepki gelecek kanaatindeyim. Şimdi bundan önce e, eski klasik e, alt alt taraftaki çek, bakın bu eski düzene göre düzenlenmiş bir çek.
Evet.
Bundan önce eğer çek resmi ise, arada bir ticari fatura söz konusuysa, alım satım e, ticari evraklara dayanıyorsa, ilgili fatura lehtarının adı eksiksiz, tamamsı, e, noksansız yazılırdı.
Evet.
Tamam mı? Aksi malum e, şirketler e, gayri resmi borçlanmaları da durumu da söz konusu oluyordu. E, böyle bir durumda da bu boş yere hamiline diye yazılırdı. Ama bu hamiline yazılan çekler fatura harici ilişkilerde çok rahat kullanılabiliyordu. Şimdi ise hem bankacılık sektörü, hem malum maliye, hem de ticaret kanunu, bunlar yavaş yavaş zaten bu çeklerin de değişmesi e, malum Temmuz'da ayında yürürlüğe girecek ticaret kanunumuzda birer altyapıydı. E, banka bizzat maktu şekilde hamiline diye yazıyor.
Evet.
Ey tacir diyor. <laughs> Ben bundan sonra diyor senin hamiline kullanacağın çeki de yazıyorum diyor. Ama hamilini de kullanırken de kime verdiğini tekrardan takip edeceğim diyor. Yani T C kimlik numarasıyla muhatap gidip nihayetinde o parayı çekecek. Bunu e, hamiline, yani fatura ilişkisi olmadan da kullanabilecek. Yani bunu örnek olarak da şirketler hem resmi çalışacak diyoruz hem de hamiline nerede kullanacak diye e, bir soru gelebilir. E, şirketlerin de malum illaki fatura, mesela şirketin bir boyacı, boyacıyla alakalı e, vereceği para, boyacının bir fatura kesecek hali yok. Tacir e, çekinin hamiline olarak kullanıp e, edimini, öde, ö, borcunu yerine getirebiliyor.
Evet. Peki bir soru var. Şu sermaye artırımları ile ilgili ne gibi düzenlemeler getiriliyor diye. Bununla ilgili bilgilendirmek de ister misiniz?
Sermaye artırımlarıyla ilgili yeni Türk Ticaret Kanunu limiti şirketlerde on bin lira, anonim şirketlerde de elli bin T L'ye bunlar e, çekiliyor.
Hı hı.
E, sermaye artırımı bu bapta oluyor. Bununla alakalı soruyu daha çok herhalde arkadaşımız açık sorsa.
Evet. Evet, tekrar.
Hmm.
Evet, biraz kısıtlı olmuş. Peki, çok teşekkür ediyorum.
Hmm.
Yayınımızın sonuna geldik Fırat Bey, Anıl Bey.
Peki.
Çok teşekkür ederim bizi bilgilendirdiğiniz için.
Peki. Peki.
Sevgili seyirciler, bu haftalıkta programımızın sonuna geldik. E, hafta içi bizde w w w nokta hukukun dili nokta com adresinden sorularınızı iletebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.